HDP Diyarbakır Milletvekili Semra Güzel hakkında terör örgütüne üyelik suçlamasıyla başlatılan soruşturma sürüyor. Dokunulmazlığı kaldırılan ve hakkında yakalama kararı bulunan Güzel hiçbir yerde bulunamadı. Meclis üyeliği halen devam eden Semra Güzel'in vekilliğinin düşürülmesi de gündemde. AK Parti Grup Başkan Vekili Cahit Özkan, parlamentoda milletin vermiş olduğu yetkiyi yerine getirmeyen milletvekiliyle ilgili gerekli adımları atmaktan hiçbir zaman geri durmayacaklarını söyledi. Özkan, hukukun, anayasanın, iç tüzüğün emirleri neyi gerektiriyorsa bunlar da tabii ki bizler parlamento çatısı altında takibini yapacağız dedi.
Ülkenin ortak menfaati, hukukun üstünlüğü neyi gerektiriyorsa.
İç tüzüğe göre bir milletvekilinin bir ay içinde 5 birleşime katılmadığı tespit edilirse Meclis Başkanlığı tezkere düzenliyor. Ardından dosya karma komisyonda ele alınıyor. Komisyon devamsızlık sebebiyle milletvekilliğinin düşürülmesi yönünde karar alırsa son sözü Meclis Genel Kurulu söylüyor. Genel kurulda yapılacak gizli oylama sonucu 301 evet oyu çıkarsa devamsızlık sebebiyle vekillik düşürülüyor. Bu sürecin işletilmesi için Semra Güzel'in bir ayda 5 birleşime katılmadığının başkanlık divanınca tespit edilmesi gerekiyor.